Baharat sosu, Mardin usulü kıtırk, içli köfte.
Tabağın içinde Zuhal Hanım.
Evet.
Yine tabağın içinde.
Ben yani bu
Tabağımız da kirli ayrıca, yani yine kirli, dikkat etmemiş.
Ee, arkadaşlar biz böyle ikram ediyoruz çünkü yanına ayrıca
Silebilirdi peçeteyle.
Ama bak e, dört gündür sunum sunum diyorsunuz
Ama siz Harun Bey,
e, tamam.
ve şu an kendinizin sunumu yok.
Ama benim e, ana yemeklerim fazla sunumluk olacak bir yanı yok. O yüzden şöyle alayım Zuhal Hanım.
Al cacığını. Bir de çatal bıçak
Tabii ki.
ben böyle Mezopotamya'ya gidip geleceğiz deyince böyle dop dolu böyle etli metli böyle şıkır
rica edeceğiz.
güzel.
şıkır masa bekliyordum. Yani bu beni, ben kesinlikle bu yemeği ana yemek olarak kabul etmiyorum. Ben dolmanın yanına tamamlayıcı bir yemek olarak kabul ediyorum yani.
Bence de.
Ara sıcak tamamen.
Ara sıcak. Sadece iki tane gelmiş yani.
Yani ar a, iki tane geldi, evet. Üç ürün var. Aynı bulgur. Üç ürün kullanmışsınız.
Teşekkürler.
Aynısı da e, her yemeğinizde var.
Buyurun.
Bulgur, arpa.
Ben de alabilir miyim?
Bir, e, bulgur başka nerede var?
Yani benim pirincime takılmıştınız.
Nerede başka bulgur var?
E, dolmanızda var. E, içli köfte de
Bu
Bıçak da var mı canım
var.
bulgur değil, bu
sana zahmet?
A, tamam.
köftelik bulgur.
Ne fark ediyor?
Yani ikisinin arasında daha kadar fark nasıl?
Bıçak alabilir miyiz?
Olur mu canım? Nasıl dağlar farkı var yani?
Sevda Nur Hanım ne istediniz?
Bıçak varsa alabilir miyiz?
Sonuçta biri ince biri kalın.
Tabii ki. E, içecek arz eder misiniz?
Ben de rica.
Ben soda
Benim de bıçağım eksik.
Alalım.
Tamam.
istemiştim.
Yani bence şu ana kadar gördüğüm, yani soframa gelen her şey benim bir ana yemeğim etmez.
Çok eksik masa.
Bence yani ana yemeğimi çok beğendiler.
Ömer Bey,
Önce sen konuşma Ömer Bey, yani
Bence etmez.
Hande
e, siz
senin için geçerli değil, bu bizim için geçerli.
niye güldün?
Sevda Nur Hanım'la benim için geçerli.
siz kendiniz e, diyorsunuz yani e, Harun Bey bizi
Ana yemeğiniz var.
Teşekkürler.
Mezopotamya turuna çıkartacaktı.
Evet.
Ay.
Siz daha bizi hiçbir yemeğinizde şey
Ben hallettim.
Çok sert.
yapamadınız ama ben en azından bir Mezopotamya turu yaptırdım size.
Ben şahsen hiç,
Ömer Bey bizi bir yere götüreceğim
Maalesef.
ben sizi bir yere götüreceğim demedim ama bu sofradan sonra isterseniz sizi çıkışta bir restoranta götürebilirim.
dememişti. Çok soğuk.
Aa, çok iyi. Çok içi az.
Harun Bey, iddianızın altını dolduramamışsınız. O bir gerçek.
Çok çok kalın.
Aynı e, benim benim e, ara sıcağımı kesemediği gibi ben de bu ara sıcağı kesemiyorum.
Çok kalın.
Tabak içinde tabak sunumu milyon kere zaten söylendi bu yarışmada. Hala bu hatayı nasıl yapabiliyor ben anlamadım. Kendisi çünkü sürekli sunumdan bahsetti ama kendisinde hiçbir şekilde sunum yoktu.
Bir yemek tabağının içerisinde ayrı bir e, tabak olmaz. Yani sosla yenilebilecek bir şey olsaydı bunu kabul edebilirdik. Aynı tabakta olabilirdi ama kuru cacığı ekstra e, tabaklarımızın dış tarafına koyabilirdi.
Hande Hanım iddianızın altını dolduramamışsınız diyor. E, kendisi benim gibi ağır yemekler seçseydi, yapsaydı, pratiğe ben de kaysam ben de tabii ki de e, kolay hemen iki dakikada hazırlarım her şeyimi.
Ben yani e, Mardin'e arkadaşımıza böyle bir içli köfteyi kesinlikle yakıştıramadım.
Soğanlar kocaman.
Bunu yemeli miyiz yine ya? Pirincinden yemiyor Çünkü kendisi mutfakta bana e, eliyle açtığını ama içini başka bir aletle oyduğunu söyledi.
Yiyeceksiniz tabii. Ne demek yemeli miyiz?
Yani bence bunun içine parmağından başka bir şeyini sokmamış. Hiç açılmamış.
Ne oldu?
Yani ben kıyma göremiyorum içinde.
Çok kalın. Yok.
Kıyma yok.
Bir de bulgur kokusu var.
Yumağı gibi.
Hani sanki bulguru sıcak suda kısır yaparken bekletir yaparız
Evet. Aynen katılıyorum.
Zuhal Hanım, Harun Bey'in yorumlarından patlayacağı belliydi bence.
ya.
Yani E, konuşmak için konuştu ve patladı.
Patladı mı?
Yani bu bir ana yemek değil.
Ay demeyelim öyle.
Bugün kaç vereceksiniz? O kadar merak ediyorum ki.
Dünü boş verin Hande Hanım
Ve salatalar.
Yani üç vermeniz
çünkü bizim
Bu ne
Ee,
gerekiyor.
salatasıydı canım?
bu kaşık mevsimlik kaşık salatası.
Mevsimli kaşık salatası mı?
Ee, Zuhal Hanım son dakika salatamı yaptığım için evet biraz diri diri oldu.
Son dakika salatası diyelim biz buna.
Aynen.
Mevsimli kaşık salatası ne?
Hani bu
dört mevsim
Ya mevsim salatası ya kaşık salatası.
mevsime ait. Ha şey bu mevsime ait yani o, o anlamda.
Ama mevsimlik salata denilince içinde yeşillik
her mevsimde oluyor.
Heh.
bekleniyor. Bu
Her mevsim
Her mevsim.
çoban falan.
salatası.
Yine kaşığımız yok Zuhal Hanım. Biz kaşık salatasını çatalla yemeye maruzuz.
Kaşık salatada kaşık.
Bir de mevsimlik salata denilince yeşillik bekleniyor. Bu bildiğiniz çoban salata.
Mevsimi niye karıştırdı ki? Keşke bildiğin çoban ya da kaşık da değil.
Kaşık salatada yeşil soğan olmaz.
Nedir?
Ben de menüyü
Zuhal Hanım, kaşık salatanın soğanlarına bakar mısınız?
acele yaptığını söylemişti. Gerçekten acele yapmış. Çünkü domatesler de soğanlar da hiç kesilmemiş yani bütün bütün.
Aa.
Sadece izleri var.
Soda kim istemişti?
Ben.
Tabii.
Ben de alabilirim.
Zuhal Hanım siz.
Ben bir şey almayacağım canım.
Ben de alabilirim.
Tamam.
Teşekkür ederim.
Şöyle.
Gel bakalım Harun. Haberler çok iç açıcı değil ama söyleyeyim.
Evet.
Hazır mısın?
Kendinize yemek almadınız mı Harun Bey?
Ha unuttum. <laughs> Getireyim.
Aa, hadi al. Heyecanlı, kıyamam.
Aç kalmayın. Biz aç kaldık.
Kaşık salatada yeşil soğan olmaz ki Zuhal Hanım. Yeşil
Valla ben
Mevsimlik kaşık
soğan olmaz.
salatayı şu an çözmeye çalışıyorum.
salata ya.
Yani
Evet.
Ne salatası diye.
bence Harun Bey bunu da riske atmak istememiş.
Ben de kaşık salata yaptım.
Ee, ona da ne bulduysa olana atmış.
Hayır. Ömer Bey benim gibi kırk beş dakika
Kesinlikle.
Kaşık, yeşil.
boyunca hamuru yoğurdunuz mu? kırk beş dakika sadece tüpün başında çorba
Ben yoğurdum.
Yani
karıştırdınız mı? kırk beş dakika sadece pişmesini beklediniz mi? Hani diyoruz ya iddia,
Herkes
Ama iddialı
iddia, iddia.
kendi tercihini koydu.
olmamış işte.
En azından
Olmamış iddianız.
Olmamış yani.
ben yine en azından yapmaya başardım. Lezzet konusunda
Biz de yap.
bence başaramamışsınız.
tamam bazı teknik hatalarım oldu.
Bir saniye, başaramamışsınız diyen var.
Onu kabul ediyorum.
Yani kırk beş dakika bunu yoğurduysanız yani bu kırk beş dakikalık bir içli köfte değil yani bence.
Ömer Bey siz, siz hiçbir şey yapamadınız. Ömer Bey ben tadın e, yani siz bence boş yorum yapıyorsunuz şu an.
Bir bak da bakalım.
Ben şunu da en son cümlemde söylemek istiyorum. Ben sofrada da e, hangi sofrada söylediğimi hatırlamıyorum ama Harun Bey'in boş konuştuğunu, yemekten anlamadığını, damak tadının olmadığını söylemiştim.
Evet.
Şu anda ben bu gece bu lafımın arkasından sonra rahatça uyuyacağım gönül rahatlığıyla. Bundan da hiç pişman değilim yani.
Peki içli köfteyi de yorumla bize.
İçli köfte, içi içli köfteye benzememiş. Ben hiç Mardin usulü yememiştim Harun Bey. Ee, ilk defa yedim ama hiç damak tadıma da uymadı.
Bu Mardin usulü değil, Harun Bey usulü olmuş bence.
Bence de öyle olmuş. Çünkü çok kalın.
Anlat nesi olmuş nesi olmamış.
İçinde hiç kıyma yok neredeyse. Çok az kıyma var. Ee,
Peki Ömer Bey önünüzdekiler ne?
Bunu neyle açtınız? Ben merak ettim.
yani bu, bu içli köfte e, ete doyuracağınız kıyma
Çok kalın çünkü.
Küçük bir aparata koydum.
buysa
Parmağımın içinde oyarak oyarak incelttim.
Sadece biliyorsunuz ki ojeli eller hijyenik olmuyor diye bir şey yok. Siz bunu oyarken eldiven taktınız mı?
Eldiven tabii ki taktım.
Evet Ömer, başka bir şey söylemek istiyor musun?
ben şunu söyleyeyim yani bunun e, dış çok kalın olmuş, kıyması çok az olmuş.
Kalın dedin, kıyması yok dedin.
Bence hacmi iyi, içindeki kıyma harcı, harcı, harcı
Hacmi iyi.
Bence siz hala
pardon.
Hamuru nasıl?
yemekten anlamıyorsunuz Harun Bey.
Hamur evet biraz sert olmuş, doğru.
Evet.
Sert.
Evet.
Salata nasıl?
Yine risk, çok risksiz bir salata. Dolapta ne bulduysa son dakikada kesip önümüze konmuş gibi size de gösterdim yani. Harun Bey e, ne domatesler kesilmiş, ne yeşillikler kesilmiş. Hep izleri vardı.
Domates kesilmemişse peki önünüzdeki ne Ömer Bey? Bütün mü getirdim ben size?
Ben az önce kameraya gösterdim. Siz de izlerken görürsünüz zaten. E, kesilmemiş soğanları, yeşilleri.
Bence gayet de kesilmiş. Sadece evet biraz diri olmuş.
Ben yorum yapabilir miyim Zuhal Hanım?
Yapabilirsin canım.
Ee, salata e, bana da çok yorum yapmıştı. Kendisi salatası bence daha kötü geldi. Sosu da yerinde değil. Çok büyük. Sa- evet değil.
Sosu yerinde değil mi? Yapmayın Damla Hanım ya.
Hayır değil. Benimkiyle kıyaslamıyorum sosunu
Gayet sosu iyi bence. El...
Bence de sosu yerinde.
bile. Hayır, sosu benimle aynı değil.
Bence sosu çok yerinde Damla Hanım. Ağzıma limon tadı gelmekten ben salatanın tadını alamadım.
Çok büyük.
O derece sos katmışım.
Ee, bence olması gerektiği gibiydi. Sirkesine kadar koydum. E, nar ekşisine kadar koydum.
Kesinlikle sizin salatanızda sos yoktu.
Neyse, e, kaşık salatada yeşil soğan olmaz. Bu yeşil salata değil çünkü. E,
Mevsimlik salata yazmış ama.
Mevsimlik yazdırdım ama farkında.
mevsimlik neyse bu
Şu an mevsimindeyiz ve koydum o yüzden.
Mevsim yeşillikleri nerede mevsimlikse?
böyle koyulmaz. Evet, marul nerede?
Ne?
Evet, yeşillik eksik.
Yeşil soğan koydum. Ee, ro- onları koymadım.
Roka nerede? Maydanoz nerede? Hiçbir şey yok.
Onlar girmiyor.
O zaman
Onlar mevsimlik olmuyor mu?
Kaşık kaşık olarak giymiyor.
kaşık salatası deseydin, kaşık salatası desek o zaman yeşil soğanın ne işi var
Ama kaşıkla yiyemiyoruz Harun.
Ben
gibi bir takım.
Çatalla da yeniliyor.
koymamıştım Zuhal Hanım. Kaşık salataydı benimki ama benimkinde yeşil soğan yoktu.
Efendim? Peki.
Dün ben mısırı az attım diye eleştirdiniz. Şu an sizin de hiçbir farkı yok. Yeşillik yok içerisinde.
Benim kadar iddialı menü yap, yaptığınızı hiçbirinizi düşünmüyorum. Gerçekten benim kadar kimse mutfaktan
Yani bu mu iddialı?
Damla'nınki de iddialı değil miydi?
Harun Bey bu mu iddialı?
Bu, bu iddialı değil mi?
Damla Zuhal Hanım şu an bu masada benim haricimde bir Damla Hanım'ın menüsü iyiydi.
O.
İçli köfte bunu beklemiyordum. Çünkü içli köfte böyle yapılmaz, ben de yapıyorum. Ben bir gün yapıp size getireyim. Gerçekten incecik yapıyorum ama e, yarışmanın saati çok kısıtlı olduğu için tercih etmedim.
Normal şartlarda ben de öyle yapıyorum ama süreyle yarıştığımız için
Risk almadım o konuda. E, ama risk e, daha da güzel ürünler, e, yemekler sunduğumu düşünüyorum.
ben Mardin'i tanıtmak istediğim için
E, tamam tanıtamadınız ama. E, çok kalın e, Zuhal Hanım bulguru.
Peki kıymasının tadı nasıl?
Kıyması çok yoğun geliyor. Değişik bir e, et kokusu geliyor.
Ne eti kullandın?
dana eti, dana jante, evet.
Bu dana mı?
Ama ka- karıştırılmış mı acaba etler?
Değişik bir tat var, ağır bir tat var, bir koku var.
Yani et
Yani içinde döş möş mü koydular acaba?
Evet, ağır geliyor.
Ben öyle bir tat aldım.
yok, sadece kıyma hani
Kuyruk yağı falan
Kuyruk yağı falan koydun mu?
iki kere de çektirdim bu arada.
ince çekilmiş ama ağır geliyor.
Kuyruk yağı falan yok değil mi? Bir mi bir ağırlık var, evet.
Evet.
Ben de anlamadım.
Hamuru çok e, kalın.
Bu e, taze günlük et bu arada. Hani kasabın içinde üç dört gündür bekleyen et değil.
Allah Allah. Peki.
Bugün getirildi sabah.
Anladım.
Ne?
Sosun içine neler koydun pardon?
Evet.
Sosun içinde e, karabiber var, nane var, biraz kekik var, pul biber var.
Bana çok ağır geldi sos.
Aynen. Başka da bu yedi
Sosu ağır mı geldi?
Evet.
karışık baharattan oluşuyor.
Sen sosunu söylemedin. Beğendin mi sosu?
Bunun tadından bunun sosunu alamadım yani, bilmiyorum. Sos, sos da yanında yiyecek bir şey olmadığı için
İ-
Biz sosu normal şartlarda üstüne döküyoruz ya da kızartıyoruz.
sade bir şekilde şey yapamadım.
Sosun içinde kızartıp
Biz, ben döktüm evet.
Zaten
getiriyoruz.
İçindeki sıvı yağ mı, zeytinyağı mı?
Hayır, normal sıvı yağ.
Ha, sıvı yağ.
Aynen.
Ayçiçek yağı.
Ayçiçek yağı.
Evet, ayçiçek yağı.
Zeytinyağı olmaz mı?
Zeytinyağını ben hiç görmedim yapanı.
Daha iyi olurdu.
Bence daha hafif olurdu.
Niye soğuk bir de bu kadar çok? Ona nedir bahane?
Yani e, şimdi bu çok zamanımı alacağı için önce buna girişmek istedim çorbanın şeyinden sonra.
Mikrodalgaya bir assaydım bari.
Harçlarını hazırladıktan sonra buna giriştim.
Bunun bir kere kalınlığı on santim. Bunun yar, yarısının da yarısı
Evet, biraz kalın oldu.
Biraz bir fazla Harun.
olmalıydı bir. Bir de içinin kıyması yok yani.
Yok yok, bu konuda hak veriyorum.
Harun Bey bence içini açamadığınız için kıymayı dolduramamış
Evet, biraz kalın oldu.
Evet, dolduramamışsın işte bu.
olabilirsiniz. Ana yemek diye seçmişsiniz madem, en az üç tane beklerdim. O konuda ben de söylemek istiyorum. Zaten kalın olmuş, hani herkes söylüyor, ona katılıyorum.